Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ne Minecraft'ı lan? <laughs> Brawl Stars, pardon, özür dilerim. Benim mallığım. Sesini açacağım. Arkadaşlar, yeni karakter Mico'yu aldım ben. Dükkandan alınıyordu arkadaşlar. Arkadaşlar, ikinci bölümündeyiz. Yok. Yok. Bölümde değiliz işte ya. İşte Issız şelaledeyiz. Aa, bunda şey yok. Yük hiç yok. Karakterleri öldürüp alabiliyoruz sadece bunda bildiğim kadar. Mico'yla nasıl bir karakter ya? Oha lan. Karakter yok. Vur bari ya. Bu ne? Çok güçsüz. Ya abi, başka şey yok muydu vallahi ya. Bir maç daha deneyeceğim arkadaşlar. Bu nasıl karakter ama? Vurmuyor karakter. Ya da çok güçsüz olduğundan dolayı mı? Hiç bilmiyorum ya. Hiç alışamadım şu an. Uzun bir şey yapıyorum şöyle. Bayağı uzun oldu. Neyse, uçalım şöyle, zıpla. Kaçma yöntemi. Tık. Tık diye kaçayım ben şöyle. Tık. Abi ben kaçabilirim şöyle. Tık. Tık. Hop. Bak, üstünden atlayabiliyorum. Ben şu arkaya bir kaçayım. <laughs> Bak, yapmıyorum ki. Şunun içine ben bir atlayayım. Da pusabiliriz önce. Gidelim. Ya da deneyek lan. Hayır, ne bok yiyeceğiz. Oh. Hop. Yok ya, yok ya. Yok abi. Keşke gelseydi, zıplayacaktım ya. Birazcık hızlı gelse. Tiki taka tiki taka. Ve Süper Ender hiçbir şey demedi. Ama XP'leri de aldık. Brawl Stars sinirlenmiş ya. Koy. Hadi bir tık güzel. Yani duvarlardan atlama şeysi yok. Zor. Ama hiç kutu yok yani. O kadar kötü bir haritaya denk geldim ki ben de. Mico'yu almak için. Yani ben buna güvenmiyorum.
Sen diyemezsin. Tık. Bak. Atlamadık. <laughs> Benim tek yaptığım şey uçmak. Çok zor. Tık. Geçtim lan şuraya. Tık. Tık. Yani suyun karşısına da geçiyorum. Eğleniyorum şu an yani ben öylesine.
Countdown to chaos.
Aynen, uçtum. Saldır oğlum. Saldır ayıcık. Anam sikim, öldüm. Öldüm.
What's going on around here?
İkinci olabiliyoruz en azından.
Some whack-a-noodle.
En azından ikinci olabiliyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bra. Ama herkes Miko oynuyor abi. Miko. Oha, oyunda 4 tane Miko var. Ben yine en iyi yaptığım şeyi yapacağım. Baktık. <laughs> Geldim yine buraya. Geldim buraya. Nani nani. Kanka ben kaçtım. Ben kaçar. Ben kaçtım abi. Ben bir tık kaçtım. Hatta ben şu çalıya gireyim. Şu karşıya geçeyim hatta. <laughs> Ben zıplaya zıplaya gidiyorum valla. Zıp. Zıp. Tık. Olmadı. Neyse. Tık diye uç. Ya bir tık diye uçabilir miyim? Ha, bu la.
Countdown to chaos. Countdown to chaos.
Armata. Pusuk. Pusuk yapacağım ona, pusuk. Biraz şuradan da böyle yapalım. Sonra şöyle yaptım, bir de tık diye buraya geleceğim. Nasıl bir şey lan bu?
Hadi. Yerimde diyecektim. Aha. Hop. Ana sana. Anne, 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 anne. Ben okula gitmeyeceğim. Ben gider. Hop. Gelmemişim. <laughs> Ağla kadır çıldır. Tık. Ana satayım. Anne, anne. Ya abi ya. <laughs> Çok iyi kaçtım ama. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Arkadaşlar, ben bunun şeyini bir deneme maçı alıştırma eğitim alanına girsek ya, ben bunun ultisini çok merak ettim çünkü.
Hello, my good fellas.
Kaç vuruyor? Olduğu yerden mi zıplıyor şey ya?
Michael drop moment.
Ya ultisi değişik bir şeymiş ya. Tık. Çıkalım.
Boom, ba boom.
Oo, şeyimiz açılmış. Yine bir şey vermedi. Yine hiçbir şey vermiyor. Makaron Niko var. Miko. Ya ben neden Rico diyorum? Miko, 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 Miko. PewDiePie, PewDiePie, PewDiePie. Hep bir şey yok. Ne yapalım abi? Şu son maçta oynayalım arkadaşlar. Miko'dan sonra bitireyim ya. Yapacak bir şey yok. Bir tane şeyimiz de var. Şundan ben yine bir yere pusarak bir şeyler yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5.
Testing, one, two, three. Testing.
Şurada bak, birinci seviye. Yine pus. Kere zıpladım, buraya geldik yani. Herkes birbirini alıyor. En sonunda kendimi alana bırakırım.
Bu adamlar iki tane. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Adam aldım. Bizi zıplama şeysi. Kadrosu. <laughs> Elinizde saldım. O ananı. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım ya. Kaçamadım. Adam herkes <laughs> yaptı ama. Alıyor muyuz? Aldık destansı. Hiç bok gelmeyecek. El Primo is here. Arkadaşlar, kendinize bakın. Çok iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.